Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bayağı uzun zamandır ben saksı değişimleriyle uğraşıyorum. Buradan başlayayım. Burada biliyorsunuz Bangkoklum var. Aldığımda minicik şöyle bir rozetti. Hiç umudum yoktu dedim, yani tanımadığım için. Olmaz, ben büyütemem dedim ama bakar mısınız maşallah ne kadar dayanıklı bir türmüş. Hani kollarına baktığınız zaman çok dayanıksız bir türe benziyor. Saksı değişimlerimi tamamladım arkadaşlar. Şöyle bunlara dokunmadım zaten biliyorsunuz. Burada bir saksım vardı. Bunu da yine Echeveria'lar haricindeki türlerimi diktim. Graptolar, Pachyveria'lar, Pachyptumlar. Bir iki tane içinde dam koruğu var. Sedeveria. Burada da yine böyle kendine has tombul yapraklılar. Bunları tek tek beraber çektik. Sizinle beraber diktik. Topraklarını doldurdum hepsinin. Tekrar bir karışım hazırlayıp altındakini havalandırdım. Üzerine yeni toprak koydum. Diktim. Diktikten sonra bolcana arkadaşlar suladım ben bunları. Döndüm döndüm suladım. Gerçekten 3 tur sulamışımdır. Bugün ikinci günü sulamamın. Şöyle yüzeye baktığınız zaman eskiden dolayı hiçbir ıslaklık ebaresi yok gibi ama altı emin olun nemli ve yeter. Yani ben buna uzun süre artık bu dolgun yapraklara su vermeyeceğim. Çünkü fredilerim zaten yağmurdan doludan bayağı bir hasar görmüşlerdi. Emin olun yani suyu verirsem ki hep böyle büyük rozet olup olup da ben bunları yazın hep kaybettim. Tekrar büyüttüm. Bu sene inşallah kaybımız olmaz. Opalina'da hiç kayıp yaşamadım arkadaşlar ama Opalina'ya da su vermediğiniz takdirde bakın çok güzel kızarıyorlar. Çünkü kendi bünyelerindeki suyla besleniyorlar. Bakın burada da yine melakolar. Bunlar melako arkadaşlar. Kroma değil. Hatta melako ile çaklet birbirine çok benziyor. Hangisi hangisi onu ben bilmiyorum işte. Ama kromalar kızarıyor. Kızararak ve yaprağının dokusundan fark oluyor yani. Burada bakın Painted Pearls bebeğim var. Birçok bebeklerimi aldım buraya tekrar. Burada ferah ferah artık büyüyecekler. Aralara fazladan herhangi bir şey koymadım. Sadece şöyle bir iki yere yine sedum dasiflim koydum.
Burada yine tombul yapraklarım var. Şimdi ikindi güneşi alıyor burası tam da. Şöyle bir genel olarak size göstereyim. Bakın şu arkaya raf attım. Daha önce de göstermiştim. Sonra şuraya da attıracağımı söylemiştim. Bakın burada da arkada yine böyle bir raf var. Hepsi derli toplu oldular. Benim daha önce zaten ilk videolarıma bakarsanız böyle buraya doğru hep balkon demirlerine doğru üçgen şekilde uzun uzun şöyle dışa kadar çıkacak şekilde tahtalarım vardı. Tahtaların üzerindeydi ama böyle de benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü işte sebebi bu. Bakın sabah güneşini aldılar. Öğlen molası, şimdi ikindi güneşini alıyorlar. Ta buraya arkaya kadar alabiliyorlar. Dolayısıyla bu köşede sukulentler muhteşem. Gördüğünüz gibi esintimiz çok güzel. Hepsini bitirdim. Ben birçoğunu işte bu üçüncü saks, dördüncü, beşinciyi de böyle bitirdim. Böyle bakın gayet havadar oldu artık her tarafları. Çok güzel. Sadece bu saksıma dokunmadım arkadaşlar. Bir de şuradaki saksıma dokunmadım. Bunda perlelerim var. Bir de sukulentlerin şahı diyorum ben buna. Paraguayense her türlüsünü severim. Soğuğa, kara, kışa genelde dayanıklı türlerdir. Buna dokunmadım. Bu böyle şimdilik dursun. Yani bunu bozmak istemedim, kıyamadım. Şurada arkada şöyle göstereyim, kırmızı türlerim var. Bakın ne olduklarını bilmiyorum ama çok güzel kızarmışlar. Keyiflerini bozmak istemedim. Burada yine bakın böyle yine graptoları, fretleri diktim. Burada polluxlarım. Bunların artık pollux olduğundan eminim. Koca yapraklılar çünkü. Kocaman kocamanlar. Bakın şu çift kafalı. Bu da pollux. Daha buralardan geliyor bilmiyorum. <clears throat> Affedersin, bunlar da pollux mu yoksa lila cina mı neyin nesi olduğunu bilmiyorum ama hepsi de şu an o kadar keyifliler yani çok mutlular. Bakın şu türüm sanırım Rezi. Bakın şu Rezi benziyor yaprak türleri. Şu belki bilmiyorum Mrs. Richards olabilir.
Şöyle bakın. Şimdi sırada şu türlerimi bir saksıya toplayacağım arkadaşlar. Bunları burada büyüyen bir yandan opalinalarım var. Bunlar ta kıştan, biliyor musunuz arkadaşlar? Kışta yatırmıştım, bebek vermediler. İlkbahardan sonra başladılar bebekleri büyümeye. Yani kışın neler çektirdi bana bunlar, neler. Burada Dusty Rose'um var. Acaba kuşlar didekliyor mu? Yağmur lekesi mi? İyice belirginleşmeye başlamış. Bakın bunun iki katı kadardı bu trompeta. Bunun yapraklarını aldım. Hala daha bebek böyle küçük. Ne bileyim bir 5 kuruş kadar bile olmadılar. Ama annemiz yine tekrar büyüyor çok şükür. Onun haricinde bu neydi? Bu Magic Red. Evet, bu pet bardaktaydı. Ben bunu buraya aldım. Bu pembe aşkın gözyaşının kellesini aldım arkadaşlar. Çok kısa bir zamanda bakar mısınız? 1, 2, 3, 4, 5. Arkada var. Şurada altta var. 7, 8 yerden bebek veriyor. Buna da çok mutlu oldum. Denemek amaçlı yapraklarını da dibine koymuştum böyle. Onlar da bakın yaprak veriyor, çiçek veriyorlar. İnşallah tutar mı bilmiyorum. Deneyeceğim. Suyunum iki yerden yavru veriyor. Bu First Lady. Bunlar yok, bu First Lady, bu Mauna Loa. Bu da Suyon Firil. Buna Big Red de diyorlar arkadaşlar. Onu da öğrendim ya. Habire öğreniyoruz. Şu güzellik bir başka. Şu bir başka. Hepsi birbirinden güzel. Bu nasıl olacak merak ediyorum. Bu da çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunları dediğim gibi 3-4 kez bol bol suladım. Echeveria'lar olsun. Grapto, Pahveria, yani dolgun etli yaprakları suladım. Sonrasında da ilaçlama yapacağım arkadaşlar. Hepsine fungisit ilaç vereceğim. Onu da hazırlayıp beraber verelim. Ama şu ikindi güneşinin bir gitmesini istiyorum buradan. İkindi güneşimiz bir geçsin. Ondan sonra verebilirim. Bir de burada Variegata Bangkoklum var. Onu da biliyorsunuz bu büyük kasaya dikmiştim. Bu da burada büyüsün, yayla yayla büyüsün artık. Burada Keyiflensin, keyif çatsın kuzum benim. Burada da yine özel tür bebeklerim var. Livellalarım var. Bakayım ne varmış? Ha, Nobel varmış. Etikete baktım şurada. Nobel. Nobel varmış. Burada da böyle bebeklerim var. Öyle arkadaşlar. İşte bu da yine verigata tesbihim. Bu da büyüyor. Öbürkü de bakın. Kellesini aldığım pembe aşkın gözyaşı. Güzel büyüyor ve yaprakları var dibinde. Yapraklarından da çiçekler çıkıyor. Gözyaşları çıkıyor. Bakalım nasıl olacak. Şimdi şunu göstereceğim size arkadaşlar. Daha önce de göstermiş miydim bilmiyorum. Bu arkadaş burada hastalanmış. Hatta bakın hemen buradan zaten kopmuş ki kendi kendine havai kök yapmış. Burada köklenmiş. Hemen dikmeye hazır. Bu hangisiydi? Tutibans. Tutibans'ım. Bakın burada bir çürüme olmuş. Kök çürümesi muhtemelen. Kökünde bir hastalık var mutlaka ki erimiş, kök kurumuş, gelmiş, dalı kurumuş iyice. Bakın tamamen kurumuşlar. Bunlardan bebek çıkarsa çıkar, çıkmazsa bilmiyorum artık ne olur. Ama şöyle bir çeksem bakalım ta dibe kadar kurumuş arkadaşlar. Acaba nematod olabilir mi diye düşünüyorum. Ama yok, bunda nematoddan dolayı değil. Muhakkak sulamadan dolayı olan bir çürüme. İşte yani güzelim tutibansım gitti. Şuradan kesersem belki yine köklenir. Ama bu zaten kendi kendine çürümüş, kopmuş ve köklenmiş. Bunu hemen dikebilirim. Bu toprağı değiştireceğim her ihtimale karşı. Bunu yeniden değiştireceğim. Bunu buradan çıkaracağım. Sonra yine bu saksımı da yıkadıktan sonra, steril ettikten sonra buraya dikeceğim. Evet arkadaşlar, tekrar göstereyim. Bakın güneş ilerideydi. Yavaş yavaş toplanıyor. Böyle buraya kadar uzanıyor. Evet, bu balkonu çok seviyorlar. Esinti bu arka balkonda çok var. Çok güzel oluyor. Şöyle bir göstereyim. Ondan sonra da videomu kapatayım arkadaşlar.
İlaçlama videosunu ayrı yapayım. Çünkü bundan önceki videolarım gerçekten çok çok uzun oldular. Lütfen videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Abone olmayanlarınız varsa abone olun. Abonelikler ücretsiz arkadaşlar. Beğeni yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Bu saksı değişimleri, türlerin değişimleriyle ilgili fikirlerinizi bana yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Sizce nasıl olmuş? Ben daha önce biliyorsunuz graptolarla hepsini bir arada yetiştirdim. Var. O konuda da tecrübem var ama dediğim gibi arada sevdiğim türler oluyor. İşte Fred gibi, işte Dusty Rose gibi böyle güzel özel türlerimi çok kaybettim aradan ben. Bir daha kayıp yaşamak istemiyorum. Şimdi Lovely Rose'larım mesela çok güzel büyüdüler. Bunlar da Grapto ailesinden. Bunlar susuzluğu seviyorlar. Bunlara doyasıya suyu verdikten sonra bir daha vermeyeceğim. Evet. İlaçlama videosunu ayrı yapacağım arkadaşlar. İzleyip beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Evet, kargalar etrafta, kuşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.